Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere İngilizce öğrenmek isteyen bir kişinin bilmesi gereken beş şeyden bahsedeceğim. İlk bilmeniz gereken şey, en büyük düşmanınız kendinizsiniz. Azim, istek ve sabır şart İngilizce öğrenmek için. Bunu neden söylüyorum? Kendi başınıza gelmiştir veya çevrenizde mutlaka görmüşsünüzdür. Bir şeylere, bir şeyler öğrenmeye heves eden insanlar önce büyük bir hevesle başlar bu işe ve bir süre sonra yavaş yavaş bırakmaya başlar ve başarısız olur. Çünkü okulda değilsiniz, sizi zorlayan öğretmenleriniz yok, sınavlarınız vesaire notlarınız yok. Ee, veya işte bir dershaneye, bir kursa hatır sayılır, hatırı sayılır paralar bayılmadınız. En azından parayı kurtarayım hesabına. Oraya da gitmeyeceksiniz. Bu seti aldığınıza göre muhtemelen evde veya işte boş vakitlerinizde İngilizce öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani sizi sizden başka ittirecek hiç kimse yok ve bırakmak için birçok sebebiniz var. O yüzden dediğim gibi en büyük düşmanınız kendinizsiniz. Aynı zamanda en büyük itici güç de kendinizsiniz. Azim, istek ve sabır bu noktada devreye giriyor. Eğer bir gün azminizi veya isteğinizi, sabrınızı kaybederseniz her zaman kendinize şunu söyleyin. Ben başladığım günden buraya kadar büyük emekler verdim ve bırakırsam bütün emeklerim boşa gidecek. En başa döneceğim. Her zaman bunu söyleyin ve kendinize bu cümleyi bir itici güç olarak kullanın. İkinci bilmeniz gereken şey düzenli ve planlı çalışmak. Bu klişe bir tavsiye gibi gelebilir size ancak İngilizce öğrenmenin en önemli tavsiyesi. Bunu vermek durumundayız. Kafanızda eğer arada bir çalışırım, hafta sonları bakarım gibi bir düşünce varsa İngilizce öğrenmeyi direkt olarak unutabilirsiniz. Dediğim gibi İngilizce düzenli ve planlı çalışarak öğrenilebilir. Bu ancak yanlış anlaşılan bir konu. Her gün gramer çalışın, iki saat böyle tavsiyeler veriliyor. Gerçekten çok enteresan buluyorum ben bunları. Her gün en az iki saat çalışmalısınız. İşte şunları yapmalısınız, elli kelime ezberleyin vesaire vesaire. Bu tarz tavsiyeleri ben anlamıyorum. Bir insan nasıl her gün iki saat çalışabilir? Yani bu olabilecek bir şey değil veya sürekli olabilecek bir şey değil. Bir süre sonra azminizi mutlaka kaybedersiniz bu şekilde. Benim size tavsiyem şu: düzenli çalış, düzenli ve planlı çalışma noktasında. Örneğin çok yoğun olduğunuz günler, haftalar olabilir. Böyle zamanlarda atıyorum on dakika kelime çalışın, yirmi dakikalık bir dizi izleyin yatmadan önce mesela, tabii ki İngilizce olarak. Bunu yapın. Yani illaki oturup iki saat gramer çalışmanıza, sorular çözmenize, işte ödevler yapmanıza gerek yok. Çok yoğun olduğu zaman zamanlar bunu yapabilirsiniz. Birazcık gelişiminiz yavaş olur ama çok da iyi olur. Anlatmak istediğim şey, her zaman bol bol çalışmak zorunda değilsiniz ancak her gün İngilizce alakalı ufak da olsa bir şeyler yapın.
Üçüncü maddemiz konsantre sorunu çekenler için gelecek. Ee, bunu herkes yapsın diye söylemiyorum. Ben bu işi uzun süredir yapıyorum ve çok farklı öğrenciler gördüm. Bazıları hiçbir şekilde o dersin başına oturtamıyorsunuz bazılarını. Yani konsantre sorunu çekiyor. Oturamıyor o dersin başına. Otursa yapacak bir şeyler ama olmuyor. Eğer siz de böyle bir şey yaşıyorsanız, yani böyle bir kişilikteyseniz veya zaman zaman bu tarz konsantrenizi kaybetme gibi durumlar oluyorsa bu tekniği yapabilirsiniz. Adı yirmi dakika tekniği. Şimdi yapmanız gereken, kendinize söylemeniz gereken şey şu. Her gün yirmi dakika İngilizce çalışacağım. Bakın yirmi dakika. İngilizce'de yanlış yazmışım bu arada. Kurallar şunlar. Her gün en az yirmi dakika çalışacak, İngilizce çalışacaksınız zaten bariz bir şekilde. İsterseniz bunun için dakika dahi tutabilirsiniz. Açıp kronometreyi yirmi dakika çalışabilirsiniz. Ancak <laughs> şu ana kadar her şey güzel. Ancak bunu bahanesiz olarak her gün yapacaksınız. Doğum gününüz olması, özel günler olması, işte arkadaşınızın dışarı çağırması, bilgisayar oyunu oynayacak olmanız, çok önemli bir turnuvada olmanız vesaire. Bunların hiçbiri bahane değil. Bunu her gün yirmi dakika yapacaksınız. Durum fark etmiyor. Örneğin arkadaşınız dışarı çıkmak için sizi çağırdı ve bekliyor. Ona şunu söyleyeceksiniz. Sen bir yirmi dakika bekle, çay iç, ben İngilizce görevimi bitirip geleceğim. yirmi dakika çalışın, ondan sonra nereye gidiyorsanız gidin. Dediğim gibi bu herkes için değil. Belki bu hani yüz kişide bir kişi bu tarz bir problem yaşıyordur. Veya bazı zamanlar bu tarz problemler yaşayabilirsiniz. Bu tekniği uygulayabilirsiniz ancak kurallarına uygun olarak. Diğer maddemiz, bırakın bilinçaltınız öğrensin. Gerçekten bu çok üzerinde durulmayan ve e, insanların katkısından emin olmadığı, bilmediği bir şey. Bu ne demek? Arkadaşlar bol bol dizi, film, video, müzik, yani İngilizce ile alakalı olan her şeyi izleyip dinleyebilirsiniz. Bu siz farkında dahi olmadan bilinçaltınıza yerleşecek ve öğrenmenizi, İngilizce öğrenmenizi sağlayacaktır. Ben günlük konuşmalarda biriyle İngilizce konuşmaya başladığım zaman şunu fark ediyorum mesela. Kullandığım cümlelerin çoğu veya değişik kullandığım hani gramer şeyleri değil de e, günlük konuşma şeylerinde bir bakıyorum aslında böyle filmlerde, dizilerde konuşanlar gibi konuşuyorum. Yani onların kullandıkları kalıpları kullanıyorum. Örneğin I must go demiyorum da I have got to go diyorum. Neden? Filmden, dizilerden aklımda böyle kalmış benim. Yani bu şekilde bilinçaltınıza yerleşiyor. Mutlaka bol bol izlemelisiniz. Ayrıca sürekli aynı şeyleri görmek. O yüzden telefonunuzu, Facebook, işte sosyal medya hesaplarınızı İngilizce kullanın diyorum. Aynı şeyleri görmek yine bilinçaltınıza yerleşiyor. Mesela size bir örnek vereyim. N on bir alışveriş sitesi. Şurada birkaç seneye kadar, birkaç sene öncesine kadar kim biliyordu N on biri? Kimse bilmiyordu. Nasıl bir anda bu kadar ünlü oldular? Bol bol televizyon reklamı verdiler. Televizyon reklamlarında sürekli göre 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 bizim aklımızda şu kaldı. N on bir kaliteli, işte, e, çok iyi bir alışveriş sitesi. Bir anda bütün işte dükkanlar açıldı. N on birde insanlar oradan alışveriş yapmaya başladı vesaire. Kimse bilmezken bir anda ünlü oldular. Kafamıza çünkü televizyon reklamlarından şu yerleştirildi bize. N on bir birçok seçenek var. Çok iyi bir alışveriş sitesi, güvenilir.
Bunu daha önce bilmiyorduk. İşte bilinçaltı öğrenme bu şekilde işliyor arkadaşlar. Mutlaka bundan faydalanmalısınız. Son maddemiz amaca uygun çalışmak. Bu da yine herkes için değil ancak herkesin amaçları aynı olmayabiliyor. Örneğin bazıları yurt dışına gidecek oluyor ve İngilizce öğrenmek istiyor. Bazıları işinde geliştirmek istiyor ve aslında tek yaptığı yazışmak, mail göndermek mesela veya bazıları sınava hazırlanıyor. Herkesin amacı farklı olabilir. Amacınız ben İngilizce öğrenmek istiyorum ve her şeyi öğrenmek istiyorum olabilir. En güzeli bu zaten. Ancak değilse ve bir alana yoğunluk vermeniz gerekiyorsa mutlaka o alana daha fazla yoğunluk vererek çalışmalısınız. Örneğin amacınız iş için çok iyi yazabilmek, düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde, hatasız yazabilmek. O zaman gramere önem vermelisiniz ve bol bol yazarak çalışmalısınız. Öğrendiğiniz konularda günlük, mektup ve benzeri şeyler yazabilirsiniz. Zaten bu konuda set içerisinde size bol bol ödev verdim. Yurt dışına gideceksiniz veya genel olarak amacınız çok iyi konuşmak. Türkiye'de turistik bir yerde çalışacaksınız mesela. O zaman tek ortak dilin İngilizce olduğu kişilerle bol bol yazışıp konuşmalısınız. İstemediğiniz kadar konuşacak kişiyi nasıl bulacağınızı set içerisinde zaten anlattım. En başta söylediğim gibi eğer amacınız akıcı İngilizce konuşmak ise size anlattım, yani böyle özel bir amacım yok, İngilizce öğrenmek istiyorum. Size anlattığım her şeyi eşit önemle yapmalısınız. Bu şu anlama geliyor. Yani şu güzelmiş ben bunu yapayım ama bunu atlayayım ya bu sıkıcıymış falan. Bunları yapmıyorsunuz. Her şeyi eşit önemle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Değerli arkadaşlar, eğitimimizden memnun kaldıysanız ve daha fazlasını görmek isterseniz sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yapacağınız bu işlemler YouTube'a yeni içerikler yüklemek adına bizlere büyük motivasyon sağlamaktadır. Ayrıca YouTube abonelerimize özel bazı özel fırsatlar için açıklama kısmını incelemenizi mutlaka öneriyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.